Evet, bugün dört Eylül. Ee, arılarımıza bakmaya geldik. Besin kontrolü, yavru kontrolü, ana kontrolü, varroa e, ilaçlaması e, yapacağız. Bir tane anası çiftleşmemiş kovanım vardı. Onun durumuna bakacağım. Yavru atmış mı diye geçen sefer anasını görmüştüm. Ee, bakalım anası var mı? Ona bir bakacağım. Şey, anası yavru atmış mı? Çiftleşmeden döndü mü? Dönmedi mi? Şimdi bu mevsimde derler ki bazı arkadaşlar, dönse ne olur ki fazla iyi olmaz o ana arı derler. Ee, ben ona e, tam anlamıyla katılmıyorum arkadaşlar. Niye katılmıyorum? Benim geçen sene Kasım altıda veya üçüydü yanılmıyorsam e, doğan e, ana arım vardı. O tarihten sonra çiftleşti ve ben ondan, o zayıf bir kovandı hem de. O zayıf kovanlarım yirmi, yirmi dört tane arım vardı. yirmi dört tane arımın e, yirmi dört tane arımın yirmi tanesini sattım. İyi olanlarını. dört tane zayıflar kaldı. Hatta biri üç çerçevedeydi. O da onlardan biriydi. üç dört, dört çerçeveydi. O ana arımız, o bahsettiğim ana arı. Ee, burada e, bu Şilava'da en fazla, yani ortalama sekiz ila on bir kilo arasında kestane orman gülü karışımı bal gelir. Ama o arımdan on sekiz yirmi kilo bal aldım bu sene. Yani e, kesinlikle ben tam anlamıyla ana arılar bu mevsimde çiftleşmez e, veya iyi olmaz çiftleşmesi, bu, buna tam anlamıyla katılmıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah çiftleşir. Gelmiştir o anımızda. Bu, bu onlardan değil. Bunun anası var. Bunlar bölündüler. Baldan sonra baldan bir e, balla birlikte bölündüler. dört beş çerçeve aynı şekilde dört beş çerçeve duruyorlar. Şu körüğü şu tarafa alayım. Şimdi arılarınızı, çerçeveleri ortalayın kovanlarda. Sarıcı arılar, eşek arılara ve yağmaya karşı koruma olsun diye. Böyle strafor yapın. Ben bu straforu e, koli bantıyla yaptım. Koli bantı iyi olması lazım. Bazen kötü oluyor. Böyle e, sıkıntılar çıkabiliyor, böyle atmalar falan. Ama bunları iki üç senedir, iki senedir kullanıyorum. Bozulursa tekrar atarız.
Bir tane soktu. <laughs> Şimdi bu birinci çerçevemiz. Ee, bayağı bir balı var. İnanın şuraya olduğu gibi günlük yumurtayı atmış dış çerçeveye. Ama arılar bugün yağmurluydu. Sabahtan beri yağmur yağıyor. Anca bir kaldı hava. Ve çok şiddetli yağdı. Bütün arılar içeride, tarlacıları. Ee, daha yeni yeni çıkıyorlar. Arı biraz hırçın. Geçen sefer geldiğimde birkaç tane arıya maskesiz de baktım. Ama bugün açar açmaz sal hemen şey yapıyorlar. Saldırıyorlar. Şimdi burada bu çerçeveyi araya girmişiz muhtemelen. Olduğu gibi günlük yumurta. İki yavrunun arasına atmışız. Şurası olduğu gibi günlük yumurta. Şurada kemer balı var. Yavaş yavaş e, balları, dıştaki balları, burası keza olduğu gibi, bakın bu açık alan belli oluyor zaten, olduğu gibi günlük yumurta. Yavaş yavaş orta çerçeveleri almaya başlıyorlar arılar. Şimdi ana arımızı görmedik ama günlük yumurtayı gördük. Bu şu anlama gelmiyor. Sadece günlük yumurta varsa bir arıda, daha yeni, özellikle yeni çiftleşen arılarda ee, bu ana arının varlığını işaret tam anlamıyla gelmiyor. Bir tane daha soktu. Onu şöyle almam lazım. İğnesini. Arılar çok saldırgan bugün. Evet, burada kapalı yavrusu var arkadaşlar. Bakın şimdi size bir şey söyleyeceğim. Bu kapalı yavru düzenini görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın hiç çöküntü, hiçbir şey yok. Bu ara ara boşluklar bunlar olur. Sıkıntı değil. Ee, petek güzel değildir falan, atmamıştır ana arı. Ee, ama çok fazla aralıklı olursa bu ana arının iyi olmadığını gösterir. Şimdi bakın düzenli bir şekilde maşallah subhanallah. Yavru, kapalı yavru alanı. Çöküntü olur, delik olursa bunlar varoğunun çok yoğun olduğuna delalet. Şimdi bu tarafta da yine kapalı yavrusu. Burada ana arıyı göremedik. Bir günlük yumurta görmek istiyorum. Şu diplerde var mı? Bunu da göremedim.
Ha, günlük yumurtayı gördük az önce arkadaşlar. Özür dilerim. <laughs> Olduğu gibi günlük yumurtaydı. Bir an kafam daldı. Şimdi aslında bakmaya gerek yok. İşçi arı kapalısını gördük. Onu anlatmaya çalışıyordum. Yani günlük yumurtayla birlikte bu işçi arı kapalısını görün ki yalancı olup olmadığını anlayın. Şimdi burada da bayağı bir e, kapalı yavru varmış. Çıkmışlar onlar. Bir bakalım günlük var mı? Buraya günlük atmamış. Çıkan yerlere. Evet, buraya bal döşemeye başlamış. Evet, buraya bal döşemeye başlamış. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Bu şu kapalıydı ya arkadaşlar, şunu, şu çerçeve. Bakın yavruluydu ya. Bunu bir yana kaydıracağım. Bu şimdi günlük yumurta atmıyor ama atsın buna. Devam etsin. Şimdi bu mevsimde bu müdahale yapılabilir. Daha kışa girmedik. O kendini toparlar, ayarlar şeye kadar. Kışa kadar. Şimdi son çerçeveye bakalım. Propolis de yapıştırmış. Gelmiyor. Evet, bunda da biraz balımız var. Ana arımız buralara gelmiş bakın. Kendine yavru atacak yer arıyor aslında. Biz o çerçeveyi ortalayarak e, ana arının yumurta atmasını e, sağlayacağız. Burada biraz balı var. Bu taraf boş. İşte bu, bu, bu ballı olan bu çerçeveyi, yani fazla arısı yok, sıkıştırabiliriz mantığıyla almayın. Asla almayın. Polenli ballı çerçeveleri asla almayın. Bu çerçeve de biraz uzun geliyor. O yüzden. Şimdi ana arımızı gördük. Yavruyu, günlük yumurtayı gördük. Kapalı yavrusunu gördük. Ee, başka? Besini çok fazla değil. Eyvah, kovanı oynattık.
Besini çok fazla değil. Ama artık bundan sonra pürenler açacak. Biz de takviye vermeye çalışıyoruz. Geçen sefer bir kilogram verdim. Bu sefer yarım kilogram vereceğim. Ee, Ava'da yokmuş. Ee, telefon ettim. Arabam olmadığı için İstanbul'dan da getiremiyorum. Ee, sipariş veremiyorum. İstanbul'dan geliyorum ben arılara. Şimdi bu Varroa redimizi verdik. Varroa için. Ve yarım kilo, kilo fondonu verdik. Bence yeterli değil. Ama şimdi idare etsin çünkü yoktu. Elimde de yoktu. Satılan yerde de yoktu. İnşallah başka sefere. Bunun durumu bu şekilde.